Birinci kamerası budur arkadaşlar. Bu arabanın özelliğini deneyeceğiz. Birinci kamerası bu. İkinci kamerası bu. Üçüncü kamerası bu. Böyle de oluyor. Dördüncü kameraya geçiliyor. Dördüncü kamerası bu. Beşinci kamerası. Arka kameraya geçiliyor. Arkadan da böyle görünüyor. Beşinci kamera. Çok değişik değil mi? Hatta altıncı kamera falan. Bunun özelliği de şu arkadaşlar. Ne söyleyeyim mi? Şifonyer. Dude.
Arife söyledi mi diyor, beğenmiş. Beğenmişim.
Arkadaşlar az önce bir şey oldu, o yüzden videoyu hep durduruyorum. Bunun özelliği şu. Git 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 katı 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 katı. Ah, ah serçe parmağım. Ayağım gitti, ayağım gitti. Neyse arkadaşlar bunu geri sarın. Şifonyer. Lego'dan yaptım bunu. Lego'dan bu kadar olmaz dedim. Gerçekten böyle bu kadar oldu ha. Bakın ama bunu bir gün uğraştım ben. Koleksiyonumdur. Ah. Diğerini ben iki saat uğraşıyorum. Bununsa bir gün uğraştım. Ben çok zor bir şey yapması. Bir gün uğraştım yani ama çok iyi. Bir gün geçti olmadı. Sıfırdan üç saat beş saat sürdü bunu yapmak. Ha. Ona iki buna beş. Yani bir gün demek. yirmi, yirmi beş saat sürdü bunu yapmak. Yani bir gün. O yüzden çok uğraştım. Umarım videomuzu beğendiyseniz şifonyer atmayı... <laughs> Yani şimdi o kadar çok şifonyer dedim ki aklımdan çıkmıyor. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.